Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimi arıyorum part 2 çekeceğiz. Biliyorsunuz ki bunun part 1'ini çekmiştik ve çok beğenildi. Bu nedenle part 2'sini çekmeye karar verdik. Biliyorsunuz ki önceki videoda küfür falan yemiştim. Denk gelemez ya.
Ne var? Ne var?
Umarım bunların aynılarını yaşamayız bu videoda da. Umarım. İlk numarayı aramak için Instagram'a geçiyorum. Fikocan. <laughs> Şuradan açalım. Bu arada kendi numaramla aramıyorum. Gizli numaradan arasam bile. Ama gizli numarayı bazen bulabilen insanlar olabildiği için kendi numaramı kullanmıyorum. O yüzden ulaşmak için bir çaba sarf etmenize gerek yok şimdiden. Dile getiriyorum bunu. Fikocan'ı arayalım. Sonu yediğim bu arada.
Aradığınız abone gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Bir de o kadar dipnot düştüm. Ne olursunuz gizli numarayı açık olsun arayacağım numara dedim ya. Biri numarasını yazmış. Aramazsan telefonu yiyeceğim yazmış. Arayayım da telefonu yemesin.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba.
Nasılsın kaş makine? 91.
İyiyim, sen nasılsın Feride Özdinç?
<laughs> İyiyim ben de. İsmini öğrenebilir miyim? İsmin kaş makine değildir herhalde.
Yusuf. Yusuf. Yusuf.
Yusuf. Yusuf nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben de, nasıl olayım? Aynı.
Kolay gelsin sana.
YouTube videosundayım. Şu an sen de YouTube videosundasın öyle.
Biliyorum.
Arıyoruz işte, numaranı bırakmışsın.
Biliyorum.
Aramazsan telefonu yiyeceğim demişsin.
Telefonu yiyeceğim.
Yeme tamam mı telefonu?
Evet. Yok, yemeyeceğim. Söz yemeyeceğim.
Artık yemeyeceksin.
Yok, yemeyeceğim.
Tamam. Var mı bir isteğin ya da video söylemek istediğin bir şey?
Kolay gelsin sana.
<laughs> Bir şey soracağım.
Bol şans. Hani insanlarla uğraşmak zor.
Beni nereden tanıyorsun?
Nasıl yani? Seni TikTok'tan tanıyorum ben.
TikTok'tan tanıdın. Hangi videomla tanıdın?
Vallahi hangi videonla tanıdım? Bu şey Çakal'ın bir şarkısıyla.
Hangi şarkısıyla?
Hatırlamıyorum işte onu. İşte bir tanesiyle tanıdım işte. Ama tanıyoruz yani, takipçiniz.
Peki bir şey soracağım.
Instagram'dan falan da takipçiniz.
Videoda tek miydim, çakalla mıydım?
Videoda tektin.
Tamam. Süper o zaman. Tanıştığıma çok memnun oldum Yusuf.
Ben de memnun oldum. Teşekkürler aradığın için.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Siz de kolay gelsin.
Bay bay. Aramazsam putperestsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Numarasının başı benimkiyle aynı. Hemen arıyorum seni. Muhammed. Hemen arıyorum seni. Putperest değilim. Alo.
Alo.
Muhammed.
Efendim.
Tüp bebek daha mı az yakar? <laughs> Niye kapattı ki suratıma? Şurada bir soru soruyorum ya. Buraya gel Muhammed. Dur ben onunla kavgasını yapacağım.
Kavgasını yapacağım. Tüp bebek daha mı az yakar?
Tüp bebek daha mı az yakar?
Bunun cevabını vermeden nereye gidebilir?
Bunun cevabını vermeden. Onu başkasına yaparız. Niye suratıma kapatıyorsun ya? Ayıp değil mi?
Ne oldu?
Aramazsan putperestsin demişsin. Alo.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Bir şey diyorum, sen duymuyorsun herhalde.
Duyuyorum.
Bir şey sordum. Seninle bir şey tartışmak istiyorum şu an. Tüp bebek daha mı az yakar?
Aa, ha?
Stop it. Get some help.
Abla dur, heyecanlandım lan.
<laughs> Ya bir soru sordum. Tüp bebek daha mı az yakar? Evet ya da hayır.
Yok, yakmaz.
Yakmaz mı?
Yok.
Ama yakar.
Yakmaz.
Ne?
Yakmaz.
Ha, tamam Muhammed. O zaman öyle. Artık beni putperest olarak bilmiyorsun değil mi? Aradım seni.
Hı.
He?
Evet.
Tamam. Videodasın şu an, bir şey söylemek ister misin?
Hayır, heyecanlıyım sadece.
<laughs> Tamam o zaman, kendine çok iyi bak.
Sen de abla, görüşürüz.
Görüşürüz. Ne anladım ben bu işten? O zaman diğer numaraya geçiyoruz. Hazır mısınız? Lütfen arayın. Ama hep erkek.
Cinsiyetçi misin Feride?
Hayır, ondan dolayı değil. Sonra hep erkekleri arayacağım. Diyecekler ki hep kız erkekleri aramış işte falan fistan. Allah! Şimdi bunu arayak mı? Ha, bunu arayak hadi. <laughs> Odaklanmış bir şekilde numaranın açılmasını bekliyor. Neyse, bu da açmadı. Devam ediyorum. Evet, dur deyin.
Dur.
Evet, kız geldi sonunda. Sonunda! Dermişim. Şaka yapıyorum. Herkesi eşit seviyorum. %50 kız seviyorum. %50 erkek seviyorum böyle. Ama bir şey yok, tamam.
<laughs> Ya.
Alo. Alo. Afra, ne haber? Alo.
En uzun kayıt süresine ulaştınız. Mesajınız kaydedilmiştir.
Lan! Ne oldu? Hı, neymiş bunun adı? Emir.
Alo.
Alo.
Efendim.
Ne haber?
İyi.
Emir, bir şey soracağım.
Sor.
Ama soruyorum bak.
Tamam sor.
Vampir ile kurt evlenirse çocukları kumpir mi olur?
Ben ne bileyim.
Oha, çok ayıp. Küfür ediyorsun.
Küfür etmedim.
Etmedin mi? <laughs>
Yuttum son anda.
Ha, tamam. Feride ben bu arada.
He?
Feride.
İyi, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
İyi, hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bye.
Arama dediği kadar var. Alo.
Alo efendim.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim.
İyi ben de. Tanışmak için aradım da.
Öf.
Bir daha ara, bir daha.
Çok üzüldüm gerçekten, suratını kapattın. Hep reddediliyorum ya, görüyorsunuz. Yazıklar olsun.
Alo.
Alo, kapatma, bir şey söyleyeceğim.
He, söyle.
Mersin'deki tarlaları ne zaman satıyoruz?
<laughs> Öyle bir şeyimiz mi vardı ya? Benim tarlalarım genelde Şırnak'ta olur.
Yani tam Mersin'deki tarlaları sat, İstanbul'a gel. Mersin'de senin tarlaların. Bana bilgi geldi.
Benim tarlalarım Şırnak'ta.
Şırnak'ta mı?
Ehe, babadan kalma hepsi.
Kaç dönüm?
Valla bilmiyorum ne kadar dönüm olduğunu ama değeri sadece bir tane bildiğim yerin değeri 2 milyon TL şu an.
Sen neredesin?
Hatta daha da fazla olabilir. Ben şu an Şırnak'tayım.
Şırnak'ta mısın?
Ehe.
Şırnak'a geliyorum bugün.
Gel. Yani vurulmadan <laughs> gelebilirsen ne hoş.
<laughs> Bu arada ben Feride.
Tanıştığımıza memnun oldum Feride. Ben de Bengin.
Instagram'da aldım numaranı.
Allah Allah.
Evet.
Ben belki Instagram kullanmıyorum. Nereden biliyorsun Instagram kullandığımı?
Yazıyor.
Ben Instagram kullanmıyorum ama.
Ben bir video içeriği için numara yazdım. Tamam mı?
Hı.
Ondan sonra işte soru çıkartması bıraktım ve biri numara bırakmış. Adı Müco diye biri.
<laughs>
Yani ben de o yüzden aradım. Altına da tarlaları sattı mı işte öyle bir şey yazmış az önce dediğimi, o yüzden söyledim.
Ne demiş? Vallahi bilmiyorum, doğru söylemiş. Tarlaları satmaya geldim ben zaten. Oradan İstanbul'a ben geldim. Sen gelme o zaman.
<laughs> Tamam o zaman görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz sen de.
Ara bakayım. Aranıyorum vallahi billahi.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim. Kimsiniz?
Benim kim olduğumu ne yapacaksın?
Gizliden aradın hani.
O gizliden yani benim kim olduğumu bilmeni istesem normalden ararım.
Doğru.
Doğru tabii. Gizliden aradım ki gizli biriyim ben çünkü.
Sadede gelelim artık.
Dedi yok, aramak istedim ve aradım. Keyfi bir şekilde. Senin vaktinden çalıp rahatsız etmek istedim.
Vaktim kıymetli ama benim.
Kıymetliyse niye telefon hala açık?
O zaman kapattım, kendine iyi bak.
Telefonumu açın.
Alo.
Alo.
Efendim.
Az önceki kişiyle mi görüşüyorum?
Hayır.
Yanlış numara mı çevirdim ben ya?
Hayır, doğru numara.
He tamam. Merhaba.
Merhaba.
Feride ben bu arada.
Feride. Hangi Feride?
Feride Özdinç Instagram'dan. Instagram'dan aldım numarayı da. Video çekiyorum.
Hı hı.
YouTube videosu.
Hı hı.
O yüzden troll bir şeyler söylemiştim. Şu anda da kendim olduğumu söylemek için geri aramıştım.
Tamamdır. Teşekkür ederiz o zaman Feride.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bu kim?
Şu an
Arkadaşlar yazıyorsunuz, yazıyorsunuz, açmıyorsunuz. Sinirleniyorum.
Alo, buyurun.
Alo. Arıyorum, arıyorum, açmıyorsun.
Arıyorsun, arıyorsun, meşgullüğümdür.
Meşgulümdür. Numaranı bırakmışsın. Aramazsan arama yar demişsin, ben de aradım.
Kayıtta mısın?
Kayıttayım.
Yalnız arayacağını hiç düşünmemiştim.
Neden aramayayım ki? Numaranı bırakmışsın sonuçta.
Yani o kadar talep olmuştur.
Ha, rastgele seçtim, sen geldin.
Görünmez diye.
Bir de aramazsan arama yar yazınca tamam ben bunu şimdi aramaz mıyım dedim.
Aa, o zaman işe yaramış taktik.
<laughs> Şimdi sana bir şey soracağım.
Evet.
Hiç sevgilin oldu mu?
En son herhalde 4 sene önce mi falan oldu yani.
Peki hiç sevgilini aldattın mı ya da aldatmayı düşündün mü?
Aldattım mı? Hayır.
Niye?
Ha, düşündüm mü? Evet, öyle olasılıklarım oldu.
<laughs> Düşündün yani.
Evet.
Tebrik ederim. Tebrikler.
Tebrikler.
Ne kadar açık sözlüyüm değil mi?
Evet, hiç yalan yok. Çok dürüst.
Aha yok. Ha.
Gerçekten. Bu arada ismini öğrenebilir miyim?
Orada yazmıyor muydu?
Yazıyordu da SS aldım hızlı hızlı. Numaraları hızlı hızlı arıyoruz. Bazıları açmıyor da.
Aa, ben de açmayacaktım. İlk videonu izliyordum. Neyse dedim açayım. Ama özelden aradım.
Özelden arayacağımı belirttim ama.
O zaman ben orayı dinlemedim.
Direkt numaranı mı bıraktın?
Evet.
Tebrik ederim. Başarılı.
Şu an, evet. İsmim Kadir.
Kadir. Kadir.
Evet.
İyiymiş. İyi o zaman. Videoya söylemek istediğin bir şey var mı? Bana sormak istediğin bir şey var mı?
İnan yok. Çünkü seni yeni takip ediyorum.
Hı hı.
Yani öyle.
O zaman kendine çok iyi bak Kadir.
Teşekkür ederim. Aradığın için de görüşürüz.
Memnun oldum. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Bir numarayı daha arıyoruz şu an. Direkt diyeceğim ki bir insanda en çok çekici bulduğun en garip şey. Alo merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi ben sen.
İyi ben sen. He.
Kimsin?
Kim olduğumu boş ver de şey söyleyeceğim sana.
Bir insanda en çok çekici bulduğun bir garip şey söylesene.
Ne kardeş?
Bir insanda çekici bulduğun en garip şey.
Ha? Ha? Ayak.
Ayak mı?
Ayak.
<laughs> Kaç numara istersin?
Kaç numara? 36 iyi.
Aa, elimizde 38 var. 39 var.
Oha koyayım ya. Kapat bacım kapat. Kapat hadi. İşimiz gücümüz var. Hadi.
Neden?
Oğlum trollüyorsunuz mu, ne yapıyorsunuz ya?
Yo, trollemiyoruz.
İyi ne güzel.
İyi tamam o zaman. Feride ben bu arada.
Ha biliyorum biliyorum.
Tamam. O zaman memnun oldum Taylan.
Eyvallah sağ olasın Ferideciğim.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Tahmin ettiğini bildik.
Alo.
Alo merhaba.
Merhaba Ferideciğim, nasılsın? İyisin?
<laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol canım. Çok güzel şeyler yapıyorsun. Torunuma da söyledim ben arasın diye.
Aa, çok memnun oldum.
Tabii ya. Canım benim. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Nasıl gitsin? Güzel gidiyor. <laughs>
Güzel gidiyor değil mi? Aferin sana. Helal olsun.
Kaç yaşındaydınız?
Ben mi?
Evet.
Ben 69.
69 yaşındasınız.
Evet ya.
Vay be. Çok çok sevindim şu an.
Vay be. Ay, sevindim ya. Tabii ya. Ama görsen ben böyle şey gibiyim yani, 69 göstermem yani.
Gerçekten. Oo, bence de zaten konuşmanızdan belli.
Aynen, aynen canımcığım. Çok güzel şeyler yapıyorsun, çok başarılısın.
Çok
Gerçekten takip ediyorum.
teşekkür ederim. Peki bir şey söyleyeceğim.
Rica ederim canım.
Beni Instagram'dan mı takip ediyorsunuz yoksa TikTok mu?
Efendim? Evet. Vallahi TikTok'a da bakıyorum, Instagram'a da bakıyorum.
Oo, mükemmel o zaman.
Ben hepsinde geziyorum yani. <laughs> Hepsinde.
<laughs> O zaman benden istediğiniz bir şey var mı?
Canım. Hiçbir şey yok. Daha güzel şeyler yapacaksın. Daha verimli olacaksın. Tamam mı?
Ya çok teşekkür ederim. Tamam. <laughs>
Ya canım, seni seviyorum.
Ben de sizi seviyorum.
Bak bakacağım TikTok'lara, tamam.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol canım. Çok mersi. Torunuma da selam söyle.
Onlara da selamlar.
Tamam canım. Sağlıklı kalın.
Hadi görüşürüz.
Ay maşallah. Ne güzel kızım.
Ben şimdi ağlamadım mı?
Hani yaş kitlen 10'du lan senin? 69 da.
Ferideciğim. <laughs> Çok tatlıydı ama. Ben bir tane numara buldum. Onu arayacağım. Oh be! Oh be!
Alo.
Alo.
Efendim?
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi benden de. Nasılsın Enes?
İyi, sen nasılsın? Da şok oldum.
Neden?
Sen kimsin?
Kim olmamı isterdin?
Feride mi?
Hayır.
Kim?
Ben Alisa.
Kim?
Alisa.
Alisa diye birini tanımıyorum ben.
Alisa diye birini tanımıyor musun? Feride kim ki?
Evet. Feride mi?
Evet, Feride kim?
Özdinç.
Olan YouTuber.
O kim?
Ya şu an numara yaptığın çok belli.
Kimin?
Senin.
Nasıl numara yapıyorum?
Sesin bana çok tanıdık geliyor.
Sesim tanıdık mı geliyor? O zaman niye tanımıyorum diyorsun?
Evet. Yok, sesini bir yandan çıkartamamış gibi oldum da.
He.
Şu an kafam karıştı.
Karışmasın kafan ya. Alisa ben.
Allah Allah. Sen nereden buldun numaramı?
Ben numaranı nereden buldum? Bir arkadaşından aldım senin.
Evet. Allah Allah. Hangi arkadaşımdan almışsın?
Emre'den.
Kimden?
Emre'den.
Benim bu zamana kadar Emre diye bir arkadaşım olmadı.
Ya.
Evet.
Yo var.
Yok.
Var.
Yok.
Var kardeşim.
Hayır.
<laughs> Artık var. <laughs> Nasılsın Enes?
Yoktu ama.
Feride ben, Feride. Şaka yapıyorum.
Değil mi? Evet, sesinden tanıdım zaten de. Hiç beklemiyordum.
Bazıları tanıyamıyor zaten. Biraz hastayım, biraz erkek sesi gibi çıkıyor, anlıyor musun?
Anlıyorum şu an. Hiç, hiç beklemiyordum.
<laughs>
Ciddiyim. Şok oldum yani.
Videodasın şu an. Bir şey söylemek ister misin? Sormak ister misin?
Ne diyeceğimi de bilmiyorum. <laughs> Gerçekten. Kanala abone olmayı unutmayın.
Aa, adam ya adam. Alkışlarım ben seni. İşte böyle insanlar da var. İşte böyle insanlar da var.
Diyecek başka bir şey, diyecek başka bir şey bilmiyorum şu an.
O zaman Enes, tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak.
Sen de.
Hadi görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Arkadaşlar bu süreçte de Enes'in aracılığıyla şurada bir yerde abone olma tuşu vardı aşağıda. Bir abone olursanız 200 bin falan oluyoruz artık hani. <laughs> Sevinirim yani. Hoşuma gider. Ne çok daldım be.
Alo.
Alo.
Sen kimsin?
Merhaba. Bir tane daha buldum. Arıyorum şu an. Hep erkek var ya. Kız yok doğru düzgün. Kız arıyorum, babası açıyor.
Alo.
Alo.
Efendim?
Ne haber?
İyi sen?
İyi benden de. İsmin ne senin? Öğrenebilir miyim?
Öğrenemezsin de sen kimsin?
Ben kim miyim? Sana ne benim kim olduğumdan?
O zaman sana ne benim kim olduğumdan?
Ne alaka? <laughs>
Ne demek ne alaka? Numaramı nereden aldın?
Numaranı kendin yazmışsın.
Nereye yazmışım?
Her yere.
Her yere mi?
Evet, yoksa ben nereden bulacağım ki numaranı?
Ben bu numaramı değiştireli daha bir ay oldu.
Olabilir.
İnsanlardan artık sıkıldığım için numaramı değiştirdim ve sen kimsin?
Ben kim miyim?
Aynen.
Ben Feride'yim.
Feride kim ya?
Bak, <laughs> yemin ediyorum delirtmeyin beni. Instagram'dan yazmadın mı numaranı?
Yazmadım.
Kim yazdı o zaman? Arkadaşlarından biri mi yazdı?
Baban yazmıştır. Ne bileyim ama.
Ne diyorsun lan babama?
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Neyi boş boş? Baban yazmıştır diyorum. Ya kızım kimsin? Hadi uzatma söyle, işim var gücüm var, uğraşamam seninle ya.
Feride'yim dedim bak, seni parçalarım he.
Allah aşkına beni bir parçalar mısın? Beni bir parçalar mısın ya? Neredesin? Ben geleyim hatta.
Yaz konum.
Söyle konum lan.
Söylüyorum şu an.
Söylemeyenin ta koyayım söyle.
Söylersem gelmezsen.
Gelmeyenin ta koyayım. Bak şu anda Sarıyer Yeniköy'den kalkıp hemen oraya geleceğim. Neredesin? Konum ver.
İstanbul'da değilim ki ben.
Neredesin koyayım ya?
İzmirliyim.
Tamam İzmir'e de geliriz, hiç sıkıntı değil.
İzmir'e de gelirsin. Tamam hadi bekliyorum, gel.
Oğlum at konum at bak. Bak oraya gelirsen öldürürüm.
Oha!
Yemin ediyorum var ya sana hayatının en kötü anlarını yaşatırım. Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
<laughs> Bilmiyorum.
Ha bilsen işte böyle beni zırt pırt aramazdınız, konuşmazdınız. Hadi kızım şimdi bir şey diyor musun? He?
Numaranı biri bırakmış büyük ihtimalle.
Bak o bırakanın <laughs> koyayım.
Videodasın bu arada, YouTube Videosundasın. Ben seni bir ifşa edeyim de görsen.
Şaka yapıyorum. Hayırdır, nasıl yani ya?
<laughs> Tamam şaka yapıyorum. Bu arada ben Feride bir YouTuber'ım ve YouTube videosu çekiyordum. Sen de YouTube videosundaydın. Böyle.
Hayırdır ya? Biz o kadar küfür müfür ettik. Nasıl oldu ki o şimdi?
Yani öyle. Ben senin küfürlerini sansürlerim.
Tamam isim isim verme bari. Kurban olayım bak.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Birçok kişiyi aradık. Birazcık gerildiğimiz yerler oldu. Nişanlı olayına ben bir gerildim. Çocuğun nişanlısı geri aradı falan. Her neyse, şu an videonun sonuna geldik. Eğer bu videonun part 3'ünü çekmemi isterseniz 25.000 like'a part 3 gelir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. 200.000 olmamıza da çok az kaldı biliyorsunuz. Yani sonunda 1 milyon olacağız inşallah. Sonra 1 milyon plaketi. 100.000 plaketini aldım ya, çok heyecanlıyım. Onun heyecanıyla bir abone olursanız çok mükemmel. Bekliyorum şu an. Teşekkür ederim. Sizi çok çok seviyorum. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.